Ve ye vursun yeter ya. Yani. Aa Fiora geliyor. Of pazar. Of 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 adam ne outplay oldu yalnız ha. Geliyorum buraya burada. Bizim kartı söyledi bakacağım üstlerine ama. Aslında denen istiyorsan. Uy. Aha Oy. yardım edin lan. Ah bayıldık ya. Yani Lantern bile gelmedi. F -F -F oh, öldü ya zaten. Öldün de öldün flash'ı yok kanka Keseceğim bunu ya Bakın. Ölecek git zaten arkadaşlar ya Ay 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 ay, ay. Star mı bekle star mı? bekleseydim. döndük mü tak ya oğlum aşağı şeyni zannediyor ya bir de tapa geliyorum belki abi seni zorlarsa ben öldürürüm Oo. Berk Aa. ah oladık Bu arada Abi ölmedim. Oh. Ay ne diyorsun Johnny? Öldü öldü bu. <laughs> Nasıl öldüm lan <laughs> ya. Hayır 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 Osman. Rift'i alsın istemiyorum. Aynen öyle kanka. Aynen öyle. Ezik kazık gel buraya şimdi. Ezik herif. <laughs> eee hesaplama hatası oldu da sıkıntı yok derim arkadaşlar. Yapma bu nereden geldi beni kovalıyor. <laughs> ben bir maymunluk yapacağım ya. Yap, yapayım mı? izin vermiyor. Aa! Ah! koptu atması lazım Ketten'in. Öldürürüm yoksa. Ketten öleceğim kuzum kuzun. Öleceğim kuzum. Bizim öldük lan yoksa. Al. Toplayın da gelsin. Odumun <laughs> yerine ya senin ben hanana Oy never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it because it's what i wanna fucking do because all these opinions and all these positions they come in and... i live for luck come on Helal kanka. Lan. Ana pentam varmış. Ya son ya. ya kanka? Ya iğrenç bir ulti attım kankaya. ya. da fırlattım havaya kanka sinirden. Bak oğlum ne oluyor lan? Yeni sponsorumuz Aa, adam burada. Tekrar kahve sağlık hemen yani bunun. Ay ee, okay. ama yok adamın? E ee, benim midleğim nerede? Aa midleğim yok. Yemin ediyorum bakmadım midleğimin olmadığına. böyle işin içine tüküreyim ama ya. keseriz. Adam köpek oldu lan. Bunu da kes. Vur lan. Vuruyorum. Vur sana! Vur tamam. sana! Senin yüzünden ben de öldüm ya. Yani. Oğlum durmuyorsun kaçıyorsun adamdan. Bak Her Ber basic atak geldiğinde vuruyorum. Yok neyine kayt vuru... diyorsun? Sağ sol tık diyorsun böyle random. Adam bana vuruyorsan kaçıyorsun. Bebefi verme de 20'yi bekler. Papa ne varmış? Bakalım. Pigward varmış zaten ya yapamadım. Peki abi. Tamam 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 çok iyi. Nasıl geçemedim lan oradan? Ya bu küçücük minyana çarptım ya. Kapa gidelim. Hazır mısınız? <laughs> Öldüm bir de ya. Bana <laughs> bir şey yapamazsın kanka. şuna yanlış vurduk neyse. Bir tık canlar sıkıldı. Günün özü sözü misali olsun. Avucumun işi kadar yüreği olmayan adamlarda kolum kadar dilin olması onların ardısı olsun. Ben eksiklerimle sarhoşum. Ah. Oradan böyle şey gelecek. Hemen portakal yiyeceğim. Çıkaracağım. Bir tane var. Bir de oradan. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam mı?